Uyku problemleri, kabızlık, sinirlilik, gerginlik, kas krampları, yorgunluk, beyin sisi gibi şikayetleriniz varsa yeterince magnezyum almıyorsunuz demektir. Magnezyum vücudumuzda dört yüzden fazla biyokimyasal olayda görevlidir. Daha iyi ve kaliteli uyku uyumak dışında modunuzu düzeltmek için, stresi azaltmak için, kalp sağlığınızı korumak için, kas kramplarınız için, tüm hormonal dengeniz için, A T P üretimini arttırmak için, kemik sağlamlığınız için, sinir sisteminizi desteklemek için, inflamasyonu azaltmak için, kaygıyı azaltıp sakinleşmek için, D vitamini sentezlemek için, kan şekerinizi düzenlemek için, D N A'nın onarılmasını sağlamak için, huzursuz bacak probleminiz için, konsantrasyonunuzu arttırmak için, detoksifikasyon için, glutatyon sentezinizi arttırmak için magnezyum kullanmalısınız. Kan magnezyum seviyenize değil, magnezyum eksikliği belirtilerinize odaklanın.